Bak buradan geliyorlar, buradan geliyorlar.
Bizim tankçılar nerede acaba? Bizim tankçılar nerede?
Bizim tankın acil gelmesi lazım. Adamların araçları.
Biraz daha evet abi. Basıyorlar. Geliyor geliyor. Doğamadım.
Şu bizim Tiger'ın arkaya bir saklanayım dur. Hazır vurulmuş, canı da az. Tiger abi. Abi şuradan git abi. Aynen abi. Hadi abi. Hadi abi.
Hay senin karanlığın.
Abi senin yüzünden bizi vuruyorlar be abi. Senin amına. Ali. Ali.
Gördüm gördüm.
Ali. Kurban olayım. Ali. Tiger iteyim derken ağzıma sıçtılar Ali.
Göremiyorum.
Bursa'ya doğru gidiyorum. Bizim kulede adamlar var. Tank gitti. Arkamda. Ali dikkat et. İkinciyi de vurdum. Vurabiliyorsan vur.
Vuruyor vuruyor.
Patladı, tamamdır.
İşte buraya kadar erteleyebildim.
İyi mi iyi mi şey güncelleme? Var mı bir şey?
Yapma.
Niye?
İsimleri unuttum artık ya.
Lan Tromboncino da.
Abi şu işaretlediğim yerde A T ile adam bekliyor.
Üçünü de aldım.
Lan Tromboncino'yu çok kötü yapmışlar ya.
Tüh, Türk'ü vurduk. Şurada bir kişi daha olması lazım. Şu tarafta.
Dur bakayım.
Hadi evladım. Aferin. Koçum benim. Keşke başka bir şey deseymişim, ne desem oluyor bu. Charlie gidiyor beyler. elli beş.
Hücum ederim.
Girin abi. Yolu ben keserim. Üstüme atlamazlarsa. Abi herkes Charlie'ye girsin. Charlie gidiyor.
Tamam.
Atıyorum ben.
Aa,
Abi bir saattir şu adamı vuramadılar ya.
aa değil.
Daldılar daldılar.
Vur, bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Onu da vurun. Asiktir.
Talha bu tarafa bak, bu tarafa.
Hı hı.
Geldiler.
Oha. Ben gittim. Ya, tank arkamızda.
Arkamızda, aa, o ne tank?
İsin içinde.
Arkamızda tank var.
Bekle. Bekleyin.
Hı hı.
Önce seni.
Abi. Gidiyor ya şey. Bak buradan geliyorlar. Buradan geliyor.
Bizim tankçılar nerede acaba? Bizim tankçılar nerede?
Bizim tankın acil gelmesi lazım. Adamların araçları.
Biraz daha evet abi. Basıyorlar. Geliyor geliyor. Doğamadım. Neyse arkadan doğdum.
Bizim tank da bayağı geride ya.
Sniper'a geçtim. Play basacağım.
Hı.
Bizim Tiger'a baksana. Ne bekliyor? Ne bekliyor?
İpne yarım canlı. Yeter gayet.
Player'ınız geliyor. Falan bozuk bunu.
Belçikalı olabilir.
Abi öyle artık ha. Si. Arkada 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 duydum.
Aldım.
Çok güzel.
Bak bak. Güzel. Biz, onların da fleri var.
Karşımda geliyor.
Benim dokunduğum spotlanıyor zaten. Şey yaparsan.
Oha.
Güzel.
Tank burada, burada, burada önümüzde.
Aa tank. Tankmış ya. <laughs> Ben de bozuk tank.
Dedim ya tank geliyor üzerimize doğru diye.
Bütün harita bozuk tank ya.
Outpost modu vardı. Kalıcı olacak dediler. Adamlara dedim ki alay mı ediyorsunuz? İnsanlar tarafından çok sevilen bir mod dediler. Ya dedim trollüyorlar.
Hı.
Anlatamadım gerizekalılara. Outpost'ta hakikaten kalıcı mod yaptılar.
Tam tepesine bıraktım.
Tank mı o ya?
Tank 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 var arada. A ile B arasında.
Tankla mı vuruyormuş seni?
Gel hemen gel.
Ofs.
Yo yo beni Z K ile vurdu da spotlandım da vurdu.
İyi koyuyor ya, iyi koyuyor.
Tankı yukarı çıkarabilen var mı bu tarafa?
Benim için. Yeter amma falan. Duymadım.
Sonunda be. Abi ağacın dala geliyor. Geçiremedim mermiyi bir türlü. Bursa'ya girelim hadi.
Eğil de gel.
altmış yedi vurdu. Şimdi şöyle.
Tankı öne doğru. Aa bu sen değilsin. Talha senin tankı bekliyorum. Gel beraber ilerleyelim. V bir mi? Abi delikanlı adam V bir ile kiralmaz deyip kendimize attım öyle yani. Öyle delikanlıyız biz.
Züğürt tesellisi yapıyorum diyor.
Aynen kardeşim. Ya parası olanın da huzuru yok gibi bir şey yani. <laughs>
<laughs>
Hı.
Huzur abi, huzur önemli. Bak kirayı ödeyemedim ama huzurluyum falan gibi bir şey.
Hı. Hadi ya çözdüler.
Hayalim.
Ananı avradını dur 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 dur. Dur hemen ödeşelim, hemen ödeşelim. Hemen trade yapalım gel. Gel gel geri gitme. Kanka aşağıdaki tankta problem.
Oo.
Gördüm.
İki tane tank var. Arkada bir tane.
Sen, sen, şey modelini.
Lan.
Abi sen Türksün de hep yatıyorsun kardeşim, hep bana denk geliyorsun ya. Vururken vicdan azabı çekiyorum desem yalan olur. Vuracağım tabii amına.
Tank var. Sis atman lazım.
Dur dur.
Ya da sağda. Dikkat dikkat dikkat.
Sis yok da.
Tam orada işte.
Sis de yok, mermi de yok.
Şurada da, şurada da sniper var.
Tank reflektörü. Tank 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 tank.
Gitme lan, gitme lan, gitme lan.
Mermi de yok, sis de yok oğlum.
Tank var.
Tank vur, öbürü vurmuş. Abi her şey bitti, yapacak bir şey yok dedim, bari dalayım. Allah'ın dediği olur dedim ki.
Patlamıyor. Patlamıyor.
<laughs>
Patlamadı ya. Patlamadı tank. Çöktü.
Abi kaybettik ya lan. Kim V bir harcadı abi?
Yok geri attı yani.
E, geri mi atıyor?
<laughs> He.
Abi V biri bir harcadı orada, ondan ondan gitti yani.
Tabii tabii bir bayrak daha alacağız.
Hemen direkt bayrağın içinde bir gir verelim.
Tank geldi.
Oyunun sonunda ölmeyeyim. Hah güzel. elliye üç. Güzel yani. Kötü değil. Dünyanın en çirkin maplarından biri olan Hamada'da.
Ben bir yemek yiyip geliyorum.